Alışveriş yaptığınız bir yere gidip o paranızı verdiğinizde size taahhüt edilen ürünü size vermek zorunda muhatabınız. Dediğiniz gibi bunu da denetleyecek olan biziz. Bunlar da denetim rakamları. Bu denetim rakamlarını 2024 yılı verileri, 2023 yılında bu denetim rakamı 1.3 milyondu. Şu an itibariyle, bugün itibariyle 1.1 milyon denetim var. 473 işletmeye suç duyurusunda bulunmuşuz. Türkiye'de 724 bin civarında gıda satan, üreten işletme var. Bunları denetledik. 473 suç duyurusunda bulunduk. 20 bin idari yaptırım yaptık ve 937 milyon, yaklaşık 1 milyarda ceza kestik. Şimdi şunu söyleyeyim. Bütün bu uygunsuzluklar toplamın %1.8'ine denk geliyor. Buradan şuna geleceğim. İşini hakkıyla yapan, sizin emeğinize saygı gösteren, sizin güvenilir gıdaya ulaşma hakkınıza saygı gösteren işletmeler, onlar bizim başımızın üzerinde. Toptancı bir yaklaşımla Türkiye'de gıda sektörünün tamamını itham etmek doğru değil. Ancak bizim görevimiz sizin dediğiniz gibi bunların arasından çürük elmaları temizlemek. Bu denetimlere devam edeceğiz. Şimdi biz firmaları denetliyoruz, yargı da bizi denetliyor. Dolayısıyla herhangi bir şekilde şüpheye mahal verecek süreçte bir şey yok. İstenilse bile buna müdahil olabilecek şeyi en son, hani siz bir web sayfası olarak bunu belirttiniz ama bunun bir öncesi var. Onu da kısaca bahsedeyim. Daha önce gıda denetimleriyle ilgili sonuçlar herhangi bir takvime bağlı kalmaksızın uygunsuzluklar bir liste halinde yayınlanıyordu. Biz şöyle dedik. Bizim vatandaşımızın bizim denetimlerimizin sonuçlarıyla ilgili bilgi alma hakkı vardır. Dolayısıyla biz bunu öyle bir tam zamanlı yapalım ki vatandaşımız baksın yani kim iyi kim kötü. Yalnız şöyle bir husus da var. <laughs> Bize şöyle deniyor. Niye gereğini yapmıyorsunuz bu kadar uygunsuzluk varsa? Bu şöyle cevabı. Ben zaten denetim yapıp uygunsuzlukları yakaladım ve bunu açıkladığım için zaten bu oluyor. Yani sadece yayınlamakla kalmıyoruz. Gereken bütün yaptırımları da uyguluyoruz.